Ben sana ne söyledim, düştü? Düştü. Düştü.
Anladım.
Anladım demek. Evet. Bak o da düştü. Sen de düştü. Bak böyle yaptı. Sen İbrahim Tatlıses ol şimdi.
Çok teşekkür.
Çok güzel bir türkü okudun az önce. Yok sende kalsın. Peki gel. Gel böyle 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 gel. Gel. Güzel kızımızın yüzü de güzel. Esmer güzeli, Türkmen güzeli. Bize o türküyü okur musun? Veya başka bir şey.
Seninle okumak istiyorum.
Oo, bu biraz fazla Türkçeyi biliyor. Yani benim kimi konuşuyor. Ben de senin kimi konuşuyorum. Düştü, kalktı. Efendim şimdi bir daha ne vardı? Daha Yakşı, o yakşı biliyoruz. Güzel. Yakşı çok yakşı. Ne demek şey? Yüzü güzel. Ne demek? Havadan. Ovadan. Türkmen ovadan.
Senin şarkıların.
Allah Allah. Hangisi? Deseler ki baban rahmetli uyandı, inanırdım, inanırdım. Olur ya, Yüce Allah'ın bir mucizesidir derdim, inanırdım. Ama bu kadar güzel okuyacağına inanmazdım. Nereden bu kadar güzel okuyacak? Nereden benden daha iyi söyleyecek diye etme. Dur sen beni anlatacağım da dur. Sen bir tane daha söyleyeceksin. Sen yandın. Bana lezzet mi veriyorsun? Ben çok lezzet aldım. Lezzet. Hem de içinde tuzu var, muzu var, her şey var. Çok lezzetli. Vallahi çok güzel. Bir de taş olsam benim. Ama yapma böyle. Yapma böyle. Yapma. Türkiye'de çok İbrahim Tatlıses taklit eden var. Yani benim taklitimi çok yapan var ama bu aslından da iyi. Bu taklit değil, aslından da iyi.
Bir tane daha. Bir tane daha.
Men size hormat bilen size mikrofon berýän.
Yok yok. Yok. Ben de hormatla sana mikrofon.
Ben de hormat bilen size.
Ya yok, sende kalsın. Ben almayayım. Ben almayayım mikrofon, sende kalsın. Sevdalandım. Tamam, sen söyle, ben bir yerinde sana yardım ederim. Çünkü senin sesin biraz dik. Niye? Ama okurum yani. Başka. Sevdalandım. Ne, nasıl bu?